Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat beş buçuk Pamukkale Turizm İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Metro Turizm saat beş buçuk Kahramanmaraş Ede Turizm Eskişehir Kayseri Kahramanmaraş Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş buçuk Kahramanmaraş Ede Turizm Eskişehir, Ankara, Kayseri, Kahramanmaraş, Gaziantep Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş buçuk Ede Turizm Eskişehir, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Kahramanmaraş Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat altı Efe Tur Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört buçuk Efe Tur Demir T V iyi yolculuklar diler. Ya V I P Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on yedi on Efe Saat altı Efe Tur Akhisar, İzmir, Didim Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç Ekspres Tur. Saat üç Kale Seyahat, Çerkezköy, Saray, Bize Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört Elazığ Hazar Turizm. Saat altı Elazığ Murat Turizm Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat altı Kamil Koç Demir T V iyi yolculuklar diler. İstanbul Kalesi. Otobüs buraya geliyor. Buraya. Ha, başka yere gidiyormuş. Tamam. İstanbul Kalesi. Saat altı Elazığ Murat Turizm Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat altı Metro Turizm Metro Turizm Bandırma Erdek. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat altı Giresun Seyahat Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Saat yedi Erbaa Seyahat. Saat on iki buçuk Erciş Seyahat Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Erciş, Van. Saat on buçuk Elektaş, Amasya, Taşova, Erbaa. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat sekiz Elektaş, Amasya, Erbaa. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat sekiz Volkan Metro. Saat on Eleva Seyahat Amasya, Erbaa. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on dört on dört Erzincan Başak Turizm Ankara, Sivas, Erzincan. Pamukkale. Cizre İtimat. Saat üç Erzincanlılar. Saat on iki buçuk Kırıkkale Es Turizm Ankara, Kırıkkale. Demir T V iyi yolculuklar diler. Metro Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş buçuk Kırıkkale Es Turizm. Sakarya V I P Turizm. Metro Turizm. Saat beş buçuk Kamil Koç. Kamil Koç Kırşehir Kayseri. Demir T V iyi yolculuklar diler.
Saat üç buçuk. ESADAŞ. Saat on iki. Erzurum, Ardahan. Saat on iki. Eskişehir, Polatlı, Ankara. Saat üç buçuk. ESADAŞ Turizm. Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum. Pamukkale Turizm, üç buçuk Eskişehir, Ankara. Pamukkale Turizm, saat üç buçuk Biga, Çanakkale. Üç Pamukkale peş peşe. Saat üç buçuk Pamukkale Turizm, İstanbul, Dudullu.